Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, el yıkam, nasıl el yıkamamızı göstereceğim. İlk önce su, suya tutuyorsunuz. Ondan sonra ya sıvı sabun ya da bu sabundan kullanıyorsunuz. Ama ben sıvı sabun kullanacağım. O yüzden sıvı sabunumu aldım. Şimdi birazcık kapatıyorum. Pardon, yanlışlıkla açtım. İlk önce şöyle yapıyorum. Böyle. Ondan sonra böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Ondan sonra böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Ondan sonra bileklerimi yapıyorum. Ondan sonra diğer bileğimi yapıyorum. Ondan sonra tırnak aralarımı yapıyorum. Böyle. Ondan sonra suyu açıyorum ve duruluyorum bir güzel. Ve bir tane daha bir şeyden bahsedeceğim. Öksürür. Öksürürken mendil yoksa eğer böyle, eğer mendil varsa da böyle. Ondan sonra ya da mendil hiç yoksa böyle. Ee, şimdi hapşurukta da böyle işte böyle mendil yoksa böyle ya, ya da böyle. Bay bay.